Arkadaşlar bu bölüm Cico 106 GTI serimizin 5. bölümü. İlk defa izleyenler için kısa bir özet yapayım. Geçen yıl yaptığımız yarışta motoru kırdık. İlk bölümde arabayı Aksoy Tuning'e getirdik. İkinci bölümde motoru arabadan tamamen ayırdık. Gırtlağına kadar dolduruyoruz. Üçüncü bölümde motoru ellerimizle söktük. Dördüncü bölümde motorumuzu rektifiyecide komple yeniledik. Ve şimdi beşinci bölüm. Final bölümünden bir öncesi. Pilot olmasa var ya yolda kalacağız. Kardeşim yakacağım burayı. Bunu kim vuruyor buraya ya? Bu body kit benim araba için mi geldi? İslam yapar bir sürpriz dedim. İşte egzantriğimiz. Diyeceksiniz abi bizim kapaklar nerede? Hadi gelin şimdi size kapakları göstereyim. Ustamız harbiden çok güzel boyamış ya. Bugün Cico'nun parçalarını temizleyeceğiz arkadaşlar benzinle. Öncesinde benzin almamız lazım Aksoy Tuning'e gitmeden önce. Benzin almak için tabii ki de nereye gidiyoruz? Türkiye Cumhuriyeti'nde arabayla ilgili konularda her türlü yardımı, her türlü yönlendirmeyi bulabileceğiniz Pilot Oto'ya gidiyoruz arkadaşlar. Derin Mahmut bizlerle olacak. Derin Mahmut! Geldi mi? Abi sen nasıl bir derinsin ya? Ya bu nasıl bir derinlik?
Biz de deriniz abi kendimize göre.
Ya <laughs> arkadaşlar benzin değil mi bu?
Mazot abi.
Benzin olacaktı.
Mazot dedin abi.
Ciddi olamazsın sen.
Evet. Mazotla yıkanır abi zaten parça benzinle yıkanır.
Abi benzin dedi. Bir dakika dur arayayım.
Ara.
Bir dakika. Benim burada bir aparatım vardı da. Doldurma aparatım. O başka türlü açılmıyor ya kapak. Bak bu.
Bizim hunimiz nasıl ama abi?
Abi bunu çok iyiymiş bu arada be. Ulan var ya şu pilot olmasa var ya yolda kalacağız. Yemin ediyorum yolda kalacağız ya.
Ben sana diyorum abi biz deriniz diyorum, sen inanmıyorsun bize ya.
Oğlum bak aynı renk geldi o. Diğerinde ne diyor, bunda ne diyor? Arkadaşlar benzini böyle bıraktık. Rexx'in hali de perişan. Mahmut'cum teşekkür ederim. Derin Mahmut.
Abi görüşürüz, kendine iyi bak. Abi görüşürüz.
Adaş görüşürüz kral.
Kendine iyi bak. Sağ olasın.
Eyvallah çok sağ ol.
Allah'a emanet.
I start my day in silence. Where are my slippers? Where's my notebook? My dreams, write them down, write down your dreams.
Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm. Kardeşim yakacağım burayı. Kral seninle işimiz var ha. Yarın muayeneye gidiyorum. Benim sol taraf komple yanmıyor. Arka ve ön sparklar. Muhtemelen sigortası attı diye düşünüyorum. Hakan Ustam selamun aleyküm. Bak ne istersen anında. 5 litre.
Arkadaşlar Cico'ya bakalım mı? Cico yine mekanda. Oğlum buraya bak Cico'ya bir... Oğlum bak bunu kim vuruyor buraya ya? Bir gün harbiden yakacağım harbiden mazotla gelip buraya ya. Bu arada motorumuz burada. Bu body kit benim araba için mi geldi? Ya bana sürpriz mi yapıyorsunuz? Body kit gelmiş bir tane. Bizim makine burada. Silindir kapağımız da gelmiş. Bugün ne yapacağız? Bugün şu aşağıdaki bütün parçaları muhtemelen yıkayacağız arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Şurayı bir açalım. Arkadaşlar şimdi Cico'nun şu önünü bir boşaltmamız lazım. Şu arabayı bir geriye alayım ben. Vallahi billahi unutmuşuz. Manuel sürmeyi unutmuşuz. Benim mi araba için mi bu? Adamsınız ya. Dedim abi. İslam yapar bir sürpriz dedim. Gel. Body kit'i böyle aldık arkadaşlar. Bir tane Mercedes'in body kit'i. Tabii bizim arabanın önü açıldı. Boşaldı. Bu arada yarın nereye gidiyoruz arkadaşlar? Yarın Rexx'in muayenesi var. Oraya gideceğiz. Belki çekerim, belki çekmem. Bir önceki videoda izlediğiniz çarşamba günü farlarımızı, Impro farlarımızı Semih'e bıraktım. Onlar da eğer tamir olursa onları da takacağız önümüzdeki hafta. Şöyle düzenli bir çalışma ortamı hazırlayalım hemen. Şöyle düzgün.
Bu fırça.
Aynen fırçamız. Arkadaşlar benzinimizi alalım. Evet.
Şuradaki parçalar var ya.
Evet.
Alacaksın şuradan. Diyelim ki bu civatalar. Yıkadın.
Tamam.
Koyacağız kenara hepsini böyle, tamam mı? Yıkayabildiğin kadar yani illa da hepsini yıkamana gerek yok senin.
Şey mesela egzantrikler falan.
Hepsi hepsi hepsi. Burada ne görüyorsa abi bunların hepsi böyle.
Flanşlar falan.
Şu da bu da. Şunu yıkamayacağız. Bunun yenisini takacağız. Sıfır geliyor zaten onun. Bunu da sıfırını takacağız. Bunu da yıkamayacaksın.
O ne?
Devir daim. Baksana ne hale gelmiş. He.
Oo.
Bunun da yenisi geliyor.
Mesela şu motoru takmayacağız haliyle.
Onu yıkayacağız. Yok takacağız.
Onu da mı yıkayacağız?
Onu da yıkayacağım. Bunu da yıkayacağım.
İçine su alırsak.
Su değil ki benzin hemen kuruyor. Bir şey olmuyor.
Öyle mi?
Sıkıntı olmuyor onda. Onu da yıkayabilirsin. Bunu da yıkayabilirsin. Bunu yıkayacağız. Şunu yıkayacağız. Bunlar yıkanacak.
Şunlar şu arkadaki.
Onlar da yıkanacak.
Tamam. Arkadaşlar neyle yıkayacağız? Buraya benzinimizi dökeceğiz.
Bir tane de ben sana şaşal ayarlayacağım şimdi. Şey yapmanı, sıkman için, temizlik için.
Tamam. Fırçamız da burada. Fırçamız da birlikte, hep birlikte Cico'nun bütün çıkan parçalarını benzinle yıkayacağız arkadaşlar. Bu arada benzinle yıkıyoruz. Motorun değil. Neden?
Benzinle niye yıkıyoruz? Mazotla yıkadığında yağlı oluyor. Mesela silikon milikon çekerken tutmuyor.
Ha. Tutmuyor.
Tabii benzin şimdi temiz oluyor. Toplarken bile balata spreyiyle de silikon çektiğimiz yerleri temizleyeceğiz ki yarın bir gün yağ kaçağımız olmasın.
Süper. Süpersin Hakan Ustam. Bu şaşalı niye kullanacağız ustam? Deleceksin onu, şey mi yapacaksın?
Evet.
Ha, deldin oradan. Güzel. Anladım. Bunun içine de dökeceksin.
Göster bakalım Hakan Ustam. Ben daha önce şanzıman temizledim.
Biliyorum, gördüm videoları.
Gördün değil mi?
Şöyle yapıyoruz.
Aynen. Evet, örnek olsun diye Hakan Ustamız bir tane gösteriyor arkadaşlar. Geri kalanlarını alıyorum ben. Yıkayıp buraya diziyorum abi. Biz bir şey daha soracağım. Biz arabayı ne zaman toplayacağız?
Allah izin verirse yarın.
Yarın benim video günüm ya. Perşembe de Rexx'i muayeneye götüreceğim. Yani ilk kontağa çevireceğimiz dakika var ya, onu görmemiz lazım bizim. Ben cuma günü Aksaray'a gidiyorum.
Sen ne zaman? Senin
Perşembe benim arabanın muayenesi var. Ben ne yapayım biliyor musun?
maaşına bakma var.
Bu akşam yarının videosunu ayarlayayım, bitireyim. Yarın senin yanına geleyim direkt bütün gün.
Tamam gel. Gel sabah.
Sabahtan geleyim, sabahtan toplayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz kardeşlerim. Hemen ikinci egzantriğimi getiriyorum. İkinci egzantrikle birlikte temizliğe başlıyoruz. İşte egzantriğimiz. Okey. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu bijonlar var. Bijonları alalım. Mis. Nasıl? Ha? Nasıl kardeşim? Evet, sırada 4 tane ayrıca bijonumuz var. Onları da alıyoruz. Ellerimizle Cico'yu hazırlıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz hep birlikte. Ama ne dedim size, tüm detaylarıyla sizlerle olacak dedim. Şu 4 bijonumuzu da şöyle bırakalım. Evet, şurada 2 tane parça gördüm. Şimdi bu iki parçayı alalım. Evet, şu karteri bir alalım. İçinde de bir şeyler var da bu değişecek galiba şu. Şu değişecek diye biliyorum ama bunu şöyle bir koyalım. Şu parça değişecek diye biliyorum. Hakan Usta'ya bir soracağım. Onu o yüzden şöyle bir ayrı tutacağım. Şu karteri zaten şöyle şuralarını bir temizleyelim. Yere atalım. Burada bir yağ var. Yağı nereye akıtabiliriz? Şuraya akıtabiliriz herhalde. Karterin halini görüyorsunuz. Şöyle biraz benzin atalım da yağı iyice atsın. Bu karteri şimdilik böyle kenara koyuyorum. Arkadaşlar karteri şöyle bıraktım. Bunu bir daha elden geçireceğim. Çünkü şu kenarlarını falan kazımayı düşünüyorum bakın. Silikonlar falan var. Silikonları falan sökeceğim. Şimdilik dursun. Oo!
Okey. Baskı balata da hazır. Onu da şöyle alalım. Şöyle kenara koyalım arkadaşlar. Evet, şimdi sıra şunlarda. Bunların vidaları da var. Şunlar da onlardan çıktı galiba. Bunları da atalım içine. Okey. Nasıl? Ha? Cillop. Her şey 10 numara. Arkadaşlar bu arada önümüzdeki hafta, yani siz bu videoyu izlerken Cuma günü biz Yankı'nın son sınavından sonra hemen şehir dışına gideceğiz. Emre abilerin yanına gideceğiz. Aksaray'a gideceğiz arkadaşlar. Yani cumartesi, pazar, pazartesi ve salı sabahı dahil orada olacağız. Aksaray'da olacağız. Yine harikulade videolar çekeceğiz. Belki bir offroad yaparız. Belki derelere gireriz. Bir şeyler yapacağız. Sürpriz planlarımız var Emre abiyle birlikte. Okey. Bunu da şöyle bırakalım. Somunlarını da takalım. Evet, aşağıdaki ürünler azaldı. Şu vidaları almayacağız. Şunları da bir elden geçireceğiz. Evet. Şurada bir parça var. Hemen bunu alalım. Okey. Şunları şöyle. Şunu şöyle. Hepsini birbirine yakın yere koyalım ki karışmasın. Arkadaşlar şu motor kapaklarımızı, yani daha sonradan boyayacağımız, sarıya boyayacağımız motor kapaklarımızı da hemen bir temizleyelim güzelce. Okey. Bu da hazır. Hop. Vallahi şöyle bir parça buldum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da hazırdan hemen yıkıyorum çok seriden. Evet arkadaşlar, bir şu ayağımız kaldı. Bunu hemen suyun içine atalım. Hemen bunları da temizleyelim. Sonraki parçalar zaten hem takılırken temizlenecek hem de bazıları temizlenmeyecek.
Bir de ellerimizi temizleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimizden geldiğince temizleyip Hakan ustamıza yardımcı olmaya çalıştık. Bence güzel iş yaptık diye düşünüyorum. Daha detaylı da çalışabilirdim. Özellikle şu kısımlarda şöyle ufak lastik silikon lekeleri var. Bilhassa karterde biliyorsunuz. Yapacaktım ama vaktim kalmadı çünkü yankı çıkacak arkadaşlar. Bir saat sonra benim acilen eve dönmem gerekiyor. Zaten alttakileri de Hakan Usta dokunmamamı söyledi. Hakan Usta gördüğünüz gibi öğle arasında keyif yapıyor arkadaşlar. El, göz, üst, baş her yerim battı arkadaşlar. Acilen ofise gidip önce üstümü değişmem gerekiyor. Ondan sonra da yankıyı almam gerekiyor. Güzel iş çıkarttığımı düşünüyorum. Ben hep işin içinde bulunmak istiyordum. Bugün gönül isterdi ki akşama kadar kalayım detaylı bir şekilde o bütün silikonları da temizleyeyim ama malumunuz işte anlatıyorum ya. Hani bir oradayım, bir oradayım, bir oradayım, bir oradayım. Sabah 7'de yankıyı bırak, sonra ofise gel, ufak bir şeyler atıştır, üstünü giyin, kameraları al ve çık direkt buraya gel. Sonra hemen buradan tekrar yankıya, sonra eve, evde falan böyle çok karışık. Hatta eve gittikten sonra da ofise geçeceğim, hemen video montajlamam lazım. Çünkü aracın motorunu toparlayacağız arkadaşlar. Toparlayabilmem için de bu akşamdan montajı yapmam lazım çarşambanın ve yarın da gelip arabanın toparlama işlemlerine başlayacağız arkadaşlar. Öyle yani. Evet, ikinci gün. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Geldim.
Parçalar gelmedi daha.
Yapma.
Vallahi billahi.
Evet arkadaşlar. Dün bıraktığım gibi her şey. Bu arada yanımızda bugün kim var? Selma Hanım bizlerle birlikte arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz Selma Hanım.
Şimdi uyandım geldim.
Evet, arabada uyudu arkadaşlar. 1,5 saattir uyuyor. Şunları benim boyaya vermem lazım. Bak onları unuttum. Evet arkadaşlar. Hoca ustam bayağı parça varmış ya. Arkadaşlar bir sürü parça geldi. Gelin bakalım ne var ne yok. Aa, bunu değişiyorsun. Ben bunu bu değil mi? Bak ben bunu gördüm, dedim ki ulan bunu değiştek mi dedim ya az dün temizlerken. Hakan ustam zaten düşünmüş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın burada bir sürü parçamız var. Oğlum çok parça var ya. Oğlum çok parça var. Baksana. Vay be. Şu arabanın şu an neyini hayal ediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle ilk kontağı çevireceğiz ya. Çalışacak mı çalışmayacak mı? Hakan Usta eminim o kadar düşünüyor ki onu.
Evet, attığımız parçalar. Atacağımız parçalar. Evet, gelen parçalardan birini açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Şuraya attığımız parça işte. Yağ pompası. Bu arada yağ pompasını takıyoruz arkadaşlar önce. Bak bu işte motor. Arabanın motoru bu Selma. Başladı. Ustam başladı. En çok hayalim ne biliyor musun? Her şeyi bitirdik. Kontağı çevireceğiz ya.
Ha, İnşallah.
O anı kaçırmamamız lazım. Çünkü çalışmayabilir de değil mi? Her şey olabilir. Hemen bir anda çalışmayacak.
Şimdi ama şöyle yapmam lazım. O anda sen burada olmaman lazım.
Olmamam lazım değil mi?
<laughs> Tabii.
<laughs> Yok sen denersin.
Yok abi çalışacak ya. Tek maçta çalışacak.
Çalışacak zaten. Tek marşta çalışacak.
Allah'ın izniyle
Hadi bakalım. Evet, malzemelerimiz geldi. Yanlardan silikonlar çıkıyor bu arada.
çıkacak.
Parça parça sıkıp gidiyorum. Sonra full sıkacağım.
Eşit bir şekilde sağlı sollu sık.
Aynen. Görüyor musun Seloş? Biz de işin içindeyiz yani. Boş adam değiliz Seloş. Öğreniyoruz bir şeyler yani. Okey. Tabanca gibi. Başladık. Hakan Usta ince eleyip sık dokuyor vallahi. Bu da diğer tarafın kepi o zaman, öyle mi?
Ön.
Ön kep. Olaylar olaylar Selma, görüyorsun değil mi? Daha iyi sıkışsın diye galiba. Motor yavaş yavaş şekle gelmeye başladı. Zaten birazdan silindir kapağını bir koyacağız. Karteri taşlıyoruz.
3, 4, 5, 6.
Evet, baskı balatayı takıyoruz.
Çiçek gibi parçalar takıyoruz arkadaşlar. Gel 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 gel. Su devir daimini takıyoruz Selo. Su devir daim. Neye yaradığımı anlıyorsun artık. Bak öğrenmeye başladık ya. Bunu nereye? Buraya mı? Abi arabanın var ya. Bak her şeyi bak bir burada bir burada yeni. Sıfır daha Selma. İçerisi komple yeni. Pistonlar falan. Yeniledik. Yağ pompamız, su devir daimimiz yeni. Daha burada bir sürü parçamız var arkadaşlar. Yenilenecek yağlarımız var vesaire vesaire. Bakın böyle baktığınızda bile yeni parçalarımız direkt göze batıyor. Şurada da eski parçalar. Daha bunları da takacağız. Daha çok parça var. Arkadaşlar şimdi karteri de biz değiştirmeyi düşünüyoruz. Normalde kaynak işlerimiz vardı. Şu altında bakın görüyor musunuz? Tam ortada yer. Karter için bir fiyat almaya çalışıyoruz. Fiyat geldiği gibi ya değişeceğiz ya da bunu kaynak yapacağız ama öncesinde çalışma alanımızı genişletmek için, yani motoru ters çevirebilmek için Hakan Usta şimdilik idareten eski karteri takıyor. Hatırlarsanız önceden her yarış sonrası işte biraz sıkıştırdığım zaman falan ertesi gün muhakkak arabanın altında yağ oluyordu arkadaşlar. Karteri değiştirsek iyice onlardan da kurtulmuş olacağız. Evet, pistonları yağlıyoruz. Bunlara ne deniliyordu? Conta mı bu? Of, mis. Mis. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine gelecek? Şuradaki silindir kapağımız gelecek.
Hoppa! Motor kendine geldi. Motor kendine geldi artık arkadaşlar. Bunları ellerimle sökmüştüm be. Hakan Usta bir tane eksik var ha. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Boş. Burada duruyordu. Yan yanaydı onların hepsi ya. Dur bir dakika, şu alta mı düştü? Altta. Hakan Ustam senin tarafta. Bulduk. O değil mi? Aynen. Süper. Bunları makineyle sıkıyorduk galiba değil mi? Okey. Bunu elle sıkacaksın değil mi biraz daha? Arkadaşlar şimdi size şey söyleyeyim. Aranızdan bazıları bilir bilmez. Yine söyleyeyim, ben ilk defa duydum çünkü. Hani arabalarda conta yakmak diye bir şey var ya hararet yaptığı zaman. İşte o conta bu contaymış arkadaşlar. Bu yanıyormuş, şu araları yanıyormuş. Vay be. Bunu da öğrenmiş olduk. Ben contayı böyle conta yağdı. Ufak bir şey sanıyorum böyle. Şunlar gibi. Ama bildiğin kocaman bir şeymiş yani. Bunu yeniledik zaten. Hala sıkıyoruz. Üçüncü sefer sıkıyoruz arkadaşlar. Ne 3-4 oldu belki ya benimkiyle. Yeter. İtecekleri de takmışız. Arkadaşlar bugüne yetişemiyor motorun son hali. Şimdi ben çıkacağım. Arkadaşlar video içinde de bahsettiğim üzere ertesi gün sabah erkenden Rexx'i muayeneye götüreceğim için Cafer kardeşimle birlikte önce elektrik tesisatını düzeltiyoruz. Ardından da daha önceden yamulttuğum koruma demirimizi düzlüyoruz. Arkadaşlar bir anda ertesi güne döndük. O gün çok geç kaldık, Yankı'yı 2 saat okulda beklettik arkadaşlar. Şimdi tekrardan Aksoy Tuning'deyim. Neden? Sabah muayeneye girdim. Bu arada Rexx'i de muayeneden geçirdik arkadaşlar. Şimdi gelmişken dedim Cico'ya bakayım Hakan Usta neler yaptı. Neler yaptı kardeşim? Bir sürü şey yapmış. Hemen size çok seri onları da son halini göstereyim. Artık gidiyorum tatile. Geliyorum. 2-3 gün sonra Cico'ya ilk marşı basıyoruz kardeşim. Bakalım ne oldu ne olmayacak. Hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar şimdi ertesi gün geldim. Gördüğünüz üzere triger kayışımızı takmış. Buradaki aparatlarımızı takmış. Bakın bunlar yeni. Şunlar yeni, şu üç parça. Bunları takmış motorumuza. Sonra karterimizi güzelce kaynatmış. Çünkü karter bulamadık. Kaynatmış hem içeriden hem dışarıdan. Güzel güzel siyah boyamış. Bunu da takmış. Sonrasında manifoldumuzu takmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Hakan Ustamız bayağı bitirmiş ya. Altta da bir şey kalmamış. Diyeceksiniz abi bizim kapaklar nerede? Değil mi? Hadi gelin şimdi size kapakları göstereyim.
Tamam buldun, aferin.
Evet işte arkadaşlar kapaklarımız sapsarı olmuş. Ustamız harbiden çok güzel boyamış ya. Sanki dersin ki harbiden kaplama. Kaplamanın renginde olmuş. Bayıldım doğrusu. Şimdi ortadaki siyah var. Orayı da mat siyah boyayacak. Sonra zaten her şey hazır arkadaşlar. Sonra toplanacak.